Ermenistan'ın son dönemde Türkiye ile ilişkilerine yönelik verdiği olumlu mesajlarla ilgili Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu açıklama yaptı.
Paşinyan'ın seçimden sonra biliyorsunuz önemli, olumlu bazı mesajları oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu mesajlara karşı olumlu mesajlar verdi.
Türk Konseyi Dışişleri Bakanları Zirvesi'nin ardından Çavuşoğlu'na Ermenistan'dan gelen mesajlar soruldu. Azerbaycan'ın Ermenistan'a yaptığı barış anlaşması teklifini hatırlatan Çavuşoğlu, Türkiye'nin tavrını açıkladı.
Biliyorsunuz Ermenistan'a kapsamlı bir barış anlaşması e, teklif oldu. Barış anlaşması imzalaması teklif oldu. Henüz daha Ermenistan'dan olumlu bir cevap gelmedi. Ama e, bundan sonraki süreçte her zaman olduğu gibi atabileceğimiz adımları biz Can Azerbaycan'la birlikte koordine ederiz, birlikte karar veririz, birlikte adım atarız.
Çavuşoğlu, bölgenin barış ve istikrar bölgesi olma hedeflerine de işaret etti.
Karabağ'ın artık istikrarsızlık ve çatışmadan çok barış ve kalkınmayla anılmasını istiyoruz. Bizim başından beri e, en büyük arzumuz e, savaş bittikten sonra, vatan muharebesi bittikten sonra e, bölgenin e, artık barış ve istikrar bölgesi olmasıdır.